Canlı yayına e, hoş geldiniz. E, tabii önümüzdeki konu hiç kuşkusuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in e, A K P Genel Merkezi'nde yaptıkları bir saat otuz beş dakikalık sohbet. Önce bunu bir tarafa koyuyoruz. Buna enine boyuna bir değerlendireceğiz. Sizler de yazın lütfen. E, ne çıkarımlarda bulundunuz? Birazcık daha interaktif olsun. E, Emre Aydın, e, Görkem T ve e, diğer izleyicilerimiz de yavaş yavaş geliyorlar. E, gelmeseler bile daha sonra izliyorlar. Hatta beni izleyenler diğer dostlarına, diğer arkadaşlarına beğenmeleri, yorum yapmaları, abone olmaları, hatta katılmaları konusunda telkinde de bulunduklarını görüyorum ki İbrahim Bey de son yaptığım yayına, yani dün yaptığım yayına e, yoğun bir ilginin olduğunu söylemiş. Doğru tespitler diyor. Şimdi dün ne demiştik? Bugün ne diyeceğiz? Hepsi birbirini e, destekleyecek. Öncelikle demiştim ki Özgür Özel A K P Genel Merkezi'ne gidiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne bir gitsin, bir uğrasın. Gideceği ortaya çıktı zaten. Şimdi demek ki e, bazı yayınları geniş kitlelerin izlemesine de gerek yok. Yani bu dikiş makinesinin altına koyup da paylaş paylaş butonuna bastırtmaya gerek yok. Dar bir kesim bile olsa sizi izliyorsa o yeter. Çünkü bazı yayınların sadece bir kişi için yapıldığını lütfen unutmayın. Bir kişi. O bir kişi izliyorsa zaten o yayın hedefine ulaşmış demektir. Geniş kitlelerin izlemesine gerek yok. O yüzden biz bize sohbet yapıyoruz. Bu yayınlar her yerde yok. Bakın iktidar kanadının ekranlarında yok, muhalefet kanadının ekranlarında yok. Yani kimsenin söyleyemediklerini biz burada kendi dostlarımızla bir iç yayın yapıyoruz biz. Kimse bizi e, bilmiyor. O yüzden de biz burada kendi kendimize e, eğleniyoruz. Bakın şimdi eğleniyoruz dedim ama fikri takip de yapıyoruz. Şimdi Özgür Özel'le Cumhurbaşkanı'nın görüşmesine geçmeden önce e, geçmeden önce e, bir başka izleyicimiz daha geldi. Rıza Açıkgöz. Eski dostlar selamlar demiş. Yine başka yazanlar da var. Ya zaten orada interaktif bir şekilde şu anda yazılanları da görüyorsunuz. Özgür Özel'le Erdoğan görüşmesine geçeceğim. Ama fikri takip anlamında size önce bir şey göstereceğim. Sonra onun üzerinde yürüyeceğiz. Şimdi ben ne demiştim size?
Mesela en çok şu iki konuyu merak ediyorum. Bir, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yükselişi kimin omuzlarında şekillendi? Bunu merak ediyorum. İkincisi, Özgür Özel'in de kimin omuzlarına basarak yükseldiğini ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olduğunu merak ediyorum. Tabii bunu açıklayabilecek iki isim vardı önümüzde. Birisi Deniz Baykal idi. Bir diğeri ise Kemal Kılıçdaroğlu. Deniz Baykal e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. E, o artık bir şey söyleyemez. Ama belki Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel ile e, Ekrem İmamoğlu'nun kim ya da kimler tarafından kendisine C H P'de aktif rol almaları için telkinde bulunduğunu bize söyleyebilir, bize anlatabilir diye düşünüyorum. Bu önemli bir konu. Çünkü e, en azından kimlerle birlikteyiz onu anlayalım. Çünkü bakın şunlar önemli. Nasıl iki binlerin başında B O P eş başkanı olmakla itham edilen Erdoğan ve bunu söylediği kayıtlara geçmiş bir Erdoğan fotoğrafı nasıl önümüzde duruyorsa, bugün de Hamas'a terör örgütü diyen bir Cumhuriyet Halk Partili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile karşı karşıyayız. Şimdi bunları yan yana koyun lütfen ve bunların önümüzdeki dönemde nasıl şekilleneceğine tanıklık edeceğiz. Hep birlikte tanıklık edeceğiz. Şu anda ekrana e, Gülek'in eşinden Gülen'e dev bağış diye bir haberi sizin ekranınıza verdim. Herhalde benimle birlikte siz de görüyorsunuz bunu. Diyor ki Fethullah Gülen grubuna yakın gazeteci Halit Esendir'in kaleme aldığı kendi anlatımlarıyla Babıali'nin Meşhurları kitabında ilginç bir bağış hikayesi var. Zaman Gazetesi imtiyaz sahibi Alaaddin Kaya, Kasım Gülek'in eşi Nilüfer Gülek'in Beylikdüzü'ndeki yetmiş dönümlük arazisini Fatih Üniversitesi'ne bağışladığını anlatıyor demiş haberde. Şimdi bu önemli. Ee, haber böyle. Şimdi ne demiştim dün? Bir dostumuzdan telefon geldi ve telefonda şu söyleniyordu. Fatih Üniversitesi Rektörü'nün e, Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü'nde C H P ilçe başkanı yapılmasında ve C H P Beylikdüzü Belediye Başkanı adayı yapılmasında rol aldığını söylemişti. Şimdi bu haberle birleştirdiğimiz zaman evet, o dostumuzun e, kulağımıza kaçırdığı kar suyunu biz takip ediyoruz. Fikri takip yaptığımız zaman demek ki Fatih Üniversitesi'nin Beylikdüzü'nde yetmiş dönümlük bir arazisinden bahsedilebilir. Tabii Fatih Üniversitesi kaldı mı şu anda? Kalmadı. Biliyorsunuz on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra el konulan, kayyım atanan ya da daha doğrusu tamamıyla lav edilen, başka üniversitelerle birleştirilip eleminize edilen üniversitelerden birisi. Şimdi bunu bir tarafa koyun. En azından yarın öbür gün yapacağımız yayınlarda yine önümüze çıkacak. Fikri takibe devam ediyoruz. Bırakmıyoruz fikri takibi.
Hepimiz yapıyoruz. Ne söylüyorsak hepsinin takibindeyiz. Ne dedim? Bu kanalda konuşulanlar ne muhalefetin kanallarında konuşulabilir, ne iktidarın kanallarında konuşulabilir. Çünkü e hepsi kardeş. Hepinizin, hepiniz kardeşsiniz. Ben bunu söylüyorum. Ömer Akça öyle değil mi? Söylüyorum ben değil mi? Ömer Akça, Ömer, Emre Gül, Görkem. Ben bunu söylüyorum. Hepsi kardeşler. O yüzden şimdi hepsinin buluştuğu yer aynı yere çıkıyor aslında. Nereye çıkıyor? Onu da zaman içerisinde anlatacağım. Ama şimdi dedim ya, Özgür Özel'le e, Cumhurbaşkanı'nın görüşmesi. Tabii Özgür Özel otuz bir Mart seçimlerinden sonra attığı adımlarla bu görüşmeyi şekillendirdi. Yani A K P tarafı değil, Erdoğan böyle bir şey e, söylemedi. Elbette hepsi kardeş diyor. Evet, yüzde yüz hepsi kardeş. İktidar muhalefet, iktidar muhalefet gazeteleri kardeş, televizyonları kardeş. Muhalefet yapan gazetelerin arkasında iktidarın medya uzantılarının olduğunu yarın öbür gün belki de göreceksiniz. Benim söylememe bile gerek kalmayacak. Ama ben Erdoğan Özgür Özel görüşmesinde Amerika görüşmenin neresinde diye başlık yazdım bu yazıya, bu videoya. Niye böyle yazdım? Şimdi anlatacağım. Erdoğan'ın ev sahipliğinde A K P Genel Merkezi'nde yapıldı ve bir boş koltukla karşı karşıya kaldık. Yani şimdi Erdoğan'ın yaptığı ya da Erdoğan'a yaptırılan bu boş koltuk hakarettir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e hakarettir. C H P'lilere hakarettir. otuz bir Mart'ta e, C H P'yi AK Parti'nin önünde çıkartan seçmene hakarettir. AK Partili seçmene hakarettir. Şimdi tamam, Özgür Özel'in kimlerin omuzunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğunu merak ediyoruz ama e, diğer taraftan da bir partinin, bir ana muhalefet partisinin genel başkanına haksızlık edilmesini de itiraz edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yani siz bir koltukta oturacaksınız, daha büyük bir koltukta, daha gösterişli bir koltukta oturacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı hem de A K P Genel Merkezi'nde kabul ettiğiniz halde onu küçük bir koltuğa oturtacaksınız ve onun karşısında da bir koltuğu boş bırakacaksınız. Bu olmaz. Bu olmaz. Bunu Cumhurbaşkanı'na kim yaptırdıysa bu haksızlık, yani e, ıstakoz yiyen milletvekilinin yaptığından farksız bu. Ya da pahalı Rolex saatleri, milyonluk saatleri kollarına takanlardan farksız bu hareket. Ya da e, bayram tatillerini vatandaşın yanında, seçmenin arasında geçirmesi gereken milletvekillerinin yaptığından farksız bu hareket. Yani çünkü A K P'ye, yani bugüne kadar, buralara kadar gelen A K P'ye yakışmayan tavır ve davranıştır bu.
Çünkü bu böbürlenme, bu kibir zaten A K P'yi otuz bir Mart'ta aşağıya çekti. İstanbul'u, Ankara, e, Antalya, İzmir derken neredeyse Türkiye'nin tamamı kırmızıya büründü. Eğer A K P'ye birazcık da gönül vermiş, kırgınlıkları olan seçmen de sandığa gitmiş olsaydı Türkiye seksen birinin de C H P'li belediye başkanları tarafından yönetilme ihtimali çok yüksekti. Ama bunu halen göz ardı eden bir siyasi iktidar bugün karşımıza çıktı ama daha sonra sanki bunu bertaraf etmek için işte hemen biz de en kısa sürede Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gidelim diyen bir Erdoğan fotoğrafıyla karşı karşıya kaldık. Çünkü bunlar şans, şans. Ne demiştim dünkü yayında? Kısmetlerin stoku olmaz. on dört yıl önce de gelse, yirmi yıl önce de gelse karşınıza gelmiş bir kısmeti tepmeyeceksiniz. Tepilen kısmet, e, kaçan balık büyük olurmuş. O yüzden de palamut derken kalkana kalırsınız. Palamut yiyeceğiz zannederken kalkana kalırsınız. O yüzden de bunu lütfen göz ardı etmeyin. Ben padişahım, sen olsa olsa sadrazam olabilirsin mesajı bence diyor Görkem T. Şimdi ben bunlara katılmıyorum. Yani Cumhurbaşkanı'nın böyle bir düşüncede olma ihtimalini çok görmüyorum açıkçası. Ama kim ya da kimler o dizaynı yaptıysa işte o dizaynla Cumhurbaşkanı'na evet ben padişahım, sen olsan olsan sadrazam bile değil belki vezir olabilirsin demiştir olabilir. Belki öyle demiştir. Şimdi bunu bilmiyoruz ama en kısa sürede, çok da kısa bir süre içerisinde Erdoğan'ın da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gitmesi gerekiyor ki bu işi en azından bir bertaraf etsin. Ama dünkü bir Mayıs törenleri sırasında, bir Mayıs anmaları sırasında Özgür Özel'e Saraçhane'den Taksim'e kadar yürüme fırsatı vermeyen iktidar e tabi bugün yan koltuğu vererek bir ölçüde e, benzer bir hareket çekmiş olabilir. Ama bunların faturası seçmen nezdinde Özgür Özel'i yarın Cumhurbaşkanı yapar. Bakın söylüyorum, Cumhurbaşkanı yapar. Yani doksanlı yıllarda Erdoğan'a yapılanlar Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yaptı. Şimdi siz de doksanlı yıllarda size yapılanın benzerini muhalefete yaparsanız, Özgür Özel'e yaparsanız, Ekrem İmamoğlu'na yaparsanız yarın öbür gün onların da Cumhurbaşkanı olduğunu göreceksiniz. Bu etme bulma dünyası böyledir. Size yapılan yanlıştı, bugün sizin de yaptığınızın yanlış olduğunu bileceksiniz.
Ve bu görüşme sırasında tabii ilginç olan şu. Bakın daha ilginç bir fotoğrafa geliyorum şimdi. Siz Özgür Özel'e yanlış yaptınız ama Özgür Özel de İstanbul Milletvekili Namık Tan ile bu görüşmeye geldi. Şimdi biz bu görüşmeye gelene kadar Özgür Özel'in Erdoğan'la yapacağı görüşmenin içeriğinde dış politikaya ilişkin herhangi bir emare şu ana kadar almadık. Şu ana kadar almadık. Yani Suriye'yi konuşacaklar, Irak'ı konuşacaklar, Ermenistan'ı konuşacaklar, Türkiye-İran ilişkilerini konuşacaklar, Yunanistan'la gelinen gerilim ya da dostluk ilişkilerini konuşacaklar, Amerika-Türkiye ilişkilerini, Rusya başka ilişkilerini konuşacaklar diye bir bilgi aldık mı? Ömer Akçay'a da çok teşekkür ediyorum. Yeni e, katıla destek verdiği için çok teşekkür ediyorum. Yeni üye olduğu için. Çünkü önemli bunlar dostlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ve şimdi bunların konuşulacağını biz biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Ne diyecekti Özgür Özel? bir Mayıs'tan önce olsaydı biz Taksim Meydanı'nda kutlama yapalım diyecekti. Bu birincisiydi. İki, emeklilerin durumuydu. on bin lirayla geçinemeyen emeklilerin durumu. En azından en asgari e, emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkartılmasına dönük bir temennisinde, bir dileğinde, bir arayışta bulunacaktı. Atanamayan öğretmenleri söyleyecekti. Ya da çiftçilerin durumunu söyleyecekti. Ya da asgari ücretlinin durumunu, hayat pahalılığını, enflasyonun durdurulamamasını, bunları söyleyecekti Özgür Özel. Ama yanında Namık Tan'la gitti. Şimdi Namık Tan'ı ben belki biliyorlardır izleyicilerim ama şöyle küçük bir iki dipnotla sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Niye paylaşmak istiyorum? O da şundan dolayı. Yani e, burada Erdoğan'ın Amerika şöyle belki de nasıl bir sonuca çıkacağız? Hep birlikte bu fotoğrafı, bu puzzle'ı çözelim istiyorum. O da şu. Şimdi Namık Tan iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçisi. Tel Aviv biliyorsunuz İsrail'in başkenti. Yani Filistin'in başkenti e, aynı zamanda dersem belki de yanlış olmaz. Yani çünkü Filistin diye bir devlet yok. Filistin, Filistin, Filistin diye konuşuyoruz ama Filistin diye bir devlet yok. Hepsi İsrail aslında. Sadece Filistin'in kontrolünde olan bazı toprak parçaları olduğunu biliyoruz. İşte orada iki bin yedi ile iki bin dokuz arasında büyükelçilik yapıyor. Ve büyükelçiliğinde ayrılma döneminde işte Erdoğan'ın e, Davos'ta one minute dediği günlere denk geliyor.
Şimdi bu bir. Bakın e, bu e, Özgür Özel'in yanında götürdüğü e, İstanbul Milletvekilinin kimliği, açık kimliği. Bunu yani Google'a yazsanız siz de bulabilirsiniz. Aslen Mardinli gözüküyor ama Hataylıymış. Şimdi bu da ayrı bir bilgi notu. Şimdi sonra bakıyorsunuz ki e, ne zaman dışişlerine girmiş? E, seksen üç ile seksen yedi arasında Dışişleri Bakanlığı yapan e, Vahit Halefoğlu döneminde, o da Hataylıydı biliyorsunuz. Vahit Halefoğlu döneminde dışişlerine girmiş bir bürokrat ve aynı Namık Tan iki bin dokuzdan sonra iki bin on ile iki bin on dört yılları arasında Amerika'nın Washington'unda Türkiye Büyükelçisi olarak görev yapmış. Yani Türkiye'nin Washington Büyükelçisi olarak görev yapmış. iki bin on ile iki bin on dört arası. Yani mesleki kariyerinde büyükelçilik anlamında iki yer var. Birisi Tel Aviv, diğerisi Amerika, Washington ve Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi Erdoğan'la görüşmeye Özgür Özel'in Namık Tan'ı, yani sadece not tutacak, sadece protokol nezaketine bakacak diye açıklama yapmış olması bence e, çok açık olarak Namık Tan'ın o görüşmeye neden gittiğiyle ilgili bize bilgi vermiyor. Namık Tan bir ölçüde Amerika'nın gözlemcisi olarak o görüşmede Erdoğan'la görüşmeye gitmiş olabilir. Yani Özgür Özel, nasıl yayının başında diyorum ya, Özgür Özel'i ya da Ekrem İmamoğlu'nu kim ya da kimler Cumhuriyet Halk Partisi'ne monte ettiler. Onların yürüyüşüne katkı verdiler. Onları koşturdular ya da koşarken onların üzerine binip daha da e, hızlı hareket etmelerini sağladılarsa işte Özgür Özel'in yanına da Namık Tan'ı birisi verdi. Bu Amerika'nın Ankara Büyükelçisi olacak hali yok herhalde. Şimdi bu da olmaz yani. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Özgür Özel'e al bu Namık Tan'ı da Erdoğan'la görüşmeye götür. Böylece biz de o görüşmenin tam ortasında olduğumuzu Erdoğan hissetsin diyecek hali yok. Şimdi niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Geçmişte, geçmişte Türkiye Cumhuriyeti Devleti Erdoğan'ın yanına bazı isimleri böyle koydu. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiği zaman, Washington'a gittiği zaman, Beyaz Saray'a gittiği zaman, Pentagon'a gittiği zaman, C I A'nin merkezine gittiği zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mensupları, bakanlarını, büyükelçilerini, askerlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti koydu böyle Erdoğan yanına ve onları heyetin içerisinde Amerika'ya gönderdi. Tarihlerini veririm isterseniz. Şimdi isimlerini de veririm isterseniz. Verdim zaten ben bunları. Geçmişte verdim.
O yüzden bu yayını iktidar ya da muhalefetin o kanallarında izleyebilme şansınız yok. O yüzden de Namık Tan'ın da bugün Erdoğan'la Özgür Özel görüşmesinde C H P'yi temsilen gitmiş olması büyük bir soru işareti ve küçülmeyecek bir soru işareti. Bakın, küçülmeyecek bir soru işareti. Büyük e, şey demiyorum, küçük bir soru işareti demiyorum. Küçülmeyecek, daha da büyümesi gereken ve bunun ayrıntılarını mutlaka öğrenmemiz gereken bir şey. Buradan bir mesaj var mı? Erdoğan'a bir mesaj var mı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir mesaj var mı? Çünkü şu anda Mayıs ayındayız ve bu ayın dokuzunda Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecekti. Beyaz Saray'a gidecekti. Joe Biden'la Amerika'da Beyaz Saray'da o beyzbol sopalı odada görüşecekti. E ne oldu? Birden görüşme fos oldu, bitti. Kimse görüşme var mı yok mu, gidecek mi gitmeyecek mi konuşuyor mu şu anda? Konuşmuyor. Şimdi o yüzden de bunun mesajının ne olduğunu çok iyi görmek zorundayız ve anlamak zorundayız. Ben şu an için bir şey söylemiyorum. Yani bu görüşmede Amerika vardı demiyorum. Amerika'nın Türkiye'ye dönük politikasının bir fotoğrafı vardı demiyorum. Bakın demiyorum ama yarın öbür gün hepsini, hepsini görme noktasında aydınlanacağız. Aydınlanma vaktimiz geliyor. Çünkü niye? Bazıları özellikle külliye içerisindeki, özellikle külliyeyi dışarıdan yöneten eski Türkiye'nin kalıntıları, eski Türkiye'nin kalıntıları gazeteciler külliyenin içerisindeki uzantıları sebebiyle bir ölçüde Cumhurbaşkanı'nın tekrardan Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiye girmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde bir Türkiye oluşturmak için yoğun gayret sarf ettiklerini ve dokuz Mayıs'taki görüşmeyi de bu bağlamda değerlendirdiklerini yazdılar. Yazdılar be arkadaş. Hepsini yazdılar. O, o yüzden de buradaki Namık Tan'ın sekiz yıl sonra e, iki liderin, iki partinin liderinin, Özgür Özel yeni lider olduğu için iki partinin liderinin görüşmesine gitmiş olması bence çok ilginç. Ama bu görüşme siyasete ne katacak? Kutuplaşmayı bertaraf edecek mi, etmeyecek mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Ama Erdoğan'ın da C H P Genel Merkezi'ne gidecek olması belki kutuplaşmayı bertaraf etmekle birlikte Özgür Özel'in yarın öbür gün Türkiye'nin siyasetinde daha aktif bir pozisyona yükselmesinin yolunu e, açabilir e, diye e, düşünüyorum. Ama bu görüşmede anayasayı konuştular mı bilmiyoruz. Ama konuşmuş olsalar bile bakın dün bir Mayıs'ta Taksim Meydanı'nın açılmaması aslında anayasaya aykırı diyenler var. Anayasa Mahkemesi'nin Danıştay'ın verdiği geçmişteki hükümleri yok saymak anlamına geldiğini söyleyenler var. Erdoğan'ın bugün mevcut anayasaya uymadığını ve yeni bir anayasaya uyup uymayacağını bilinip bilinmediğini söyleyenler var. Cemil Çiçek eski Adalet Bakanı, eski e, hükümet sözcüsü, eskinin eskisi. Yani hemen hemen her yerde her taşın altından çıkan bir eski siyasetçi. Eski siyasetçi dememe belki alınabilir, mevcut siyasetçi. Ama diyor ki yeni bir anayasa yapmak e, Erciyes Dağı'nın yerini değiştirmek kadar zor diyor Cemil Çiçek. E şimdi Cemil Çiçek bunu söylüyorsa e, yeni bir anayasa yapabilmek çok mümkün e, olabilir mi ki? Numan Kurtulmuş da bugün İYİ Parti, DEM, Saadet Partisi gruplarının yöneticileriyle görüştü. Ama ben en sıcak şeyi e, DEM Partisi'nin yeni bir anayasaya sıcak baktığına dönük bir kanaat oluştu bende. Onlar da niye bu kadar iştahlılar e, A K P gibi, onu da anlamak birazcık kolay aslında e, diye düşünüyorum. Bir de bir nokta daha var, onu da söyleyeyim. E, Erbakan ile, yani Necmettin Erbakan değil tabii, oğul Erbakan, Fatih Erbakan ile Devlet Bahçeli arasında babamız hatta dedemiz yaşında insanlarla atışmayız cümlesi. Bu da e, önemli, siyasetin önemli kırılma noktalarından birisi e, diye düşünüyorum. Namık'tan not aldı demiş bir izleyicimiz. Hemen onu bir göstereyim. E, not aldı demiş. Evet, not alacak dedi zaten. Mehmet Akça da yine yazmış. Sizin gibi gerçek gazetecilerin e, sayısı artmalı. Sizi özlemişiz Fatin Bey diyor. Ben de sizleri özlüyorum. Tabii biliyor izleyicilerim, bu yayınları birazcık YouTube'un e, dayatmasıyla diyeyim. Çünkü eğer YouTube bir yıldır yayın yapmıyordum ve bu yayınları kesmem halinde e, tamamıyla yeniden sıfırdan başlayacakmış gibi bir e, yol yürümem gerektiğine dönük bir mail aldıktan sonra yayınlara tekrar başladık. Ama iyi ki başlamışız çünkü önemli. Devlet Bahçeli atışması, Devlet Bahçeli bu dedem, babam, dedem cümlesine nasıl cevap verecek, bunu merak ediyorum. Bu arada bir de tabii Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bence Erdoğan'dan sonra bir de Devlet Bahçeli'yi hem de evinde hem de Çayyolu'ndaki evinde ziyaret etmeli bence. O evin fotoğrafını bir çekmeli Özgür Özel ve o fotoğrafta nasıl Ahmet Necdet Sezer'i Gölbaşı'ndaki evinde ziyaret edip bir fotoğraf çekti ya Özgür Özel. Bir de bence, bir de bence Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi de evinde ziyaret etmeli. Böylece devleti daha yakından tanımış olur diye düşünüyorum. Benden bu kadar. Yine çok şey söyledik. dokuz Mayıs'ta Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecekti ama Erdoğan gitmeden Amerika Özgür Özel görüşmesiyle o görüşmenin ortasına girdi mi? İçinde var mıydı, yok muydu? Ben soruları sordum sadece. Herhangi bir kanaati dile getirmedim. Onca onu söyleyeyim. Ama gördüğüm, göz önüne aldığımızda bütün bunların e, bir ipucu olduğunu göz ardı etmeyin. Çünkü hele hayatta e, tesadüfe yer yok. Siyasette Hiç yok. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın diyorum.